Bakınız, kocası ölen bir kadın, olur ya kocası ölmüştür. Nikahlı bulunduğu kocası ölen kadın 4 ay 10 gün hiç kimseyle evlenemez. Rabbimiz yasaklamıştır. Kocası öldü mü bir kadın, evinde 4 ay 10 gün bekleyecek, ne kadar nasiplisi çıkarsa çıksın evlenmeyecek, evlenemeyecektir. Yasaklamıştır. Bunu helal kılamazsınız. Bu yasağı kaldıramazsınız. Bu yasağı koyan Hazreti Allah'tır. Bunu hiçbir kanun adamı serbest yapamaz. Bunu hiçbir parlamento serbest yapamaz. Mümkün değil. Ve bu tasarrufu yapamaz. Yapılırsa bu dinlenmez, itaat edilmez. Edilmiş olursa işte tapınma olur, ibadet etme olur. 4 ay 10 gün ayet-i kerimede öyle diyor. Erbaate eşhurin ve aşra. 4 ay 10 gün bekleyeceksin ey kocası ölmüş kadın. Evlenemesin. 4 ay 10 gün beklemeden evlenen kadın zina etmiş olur. Niye? Niye bu kadın beklesin 4 ay 10 gün kocası öldü diye? Kocası ölür ölmez 3 gün sonra evlense ne olurdu? Kocası ölür ölmez 5 gün sonra bir nasiplisi çıksaydı da evlenseydi ne olurdu? İşte hadise burada düğümleniyor. Zira kocası ölen kadın 3 gün 5 gün sonra ya bir ay sonra neyse evlenmiş olsa, sonra hamile kaldığı belli olsa, aa kadın hamileymiş diye ortaya çıksa, hamile kaldığı karnındaki, rahmindeki çocuğun babası ölmüş olduğu kocasından mıdır? Yoksa sonradan hemen evlendiği erkekten midir? Belli olmayacağı için 4 ay 10 gün bekleyecek, 130 gün bekleyecek ki hamile olup olmadığı meydana çıksın ki oradaki çocuğun babası belli olsun. Belli olsun. Zaten hamile bir kadın da evlenemez. Çocuğunu doğuruncaya kadar hiçbir erkeğe gidemez. Bütün bunlar Allah'ın koyduğu sınırlardır. Süt kardeşliği. Mesela bir çocuk bir kadından süt emmişse Cenab-ı Hak burada bir tasarruf getiriyor. Diyor ki süt emen çocuk süt emdiği kadının hiçbir erkekse emen süt emdiği kadının kızlarıyla evlenemez. Süt emen çocuk kız ise onu emziren kadının erkekleriyle asla evlenemez. Süt kardeş olurlar. Bunu kimse kaldıramaz bu tasarrufu. Bunu kimse helal edemez. Çünkü yaratıcı Allah olduğu için sütün de yaratıcısı, kanın da yaratıcısı, insanların bedenlerini, ruhlarını dengeleyen, yaratan, planlayan Hazreti Allah olduğu için bu hususlarda sınır koyma, hüküm koyma hakkı yalnız Allah'a mahsustur. Ama şimdi biliyorsunuz İsviçre'den alınmış bulunan medeni kanunla, medeni kelimesini kullanarak almışlar. İsviçre'den alınan medeni kanunla süt kardeşliği kaldırılmış ve isteyen kişi istediği şekilde sütünü emdiği kadının kızıyla evlenmesi serbest hale gelmiştir. Şu anda öyle. Halbuki İslam alimleri kıyamete kadar süt kardeşlerinin evlenmesini kıyamete kadar haram telakki etmişlerdir. Kur'an'dan sabittir. Hiç kimse süt kardeşiyle evlenemez.
Evlenirse ne olur? Doğan çocuklar mutlak sakat olur. Şimdi dikkat buyurun, evliliklerde meydana gelen doğumlarda bazı sakatlıklar zuhur ediyor. Şimdi tutmuşlar, gerek televizyon aracılığıyla, gerekse radyo aracılığıyla, bir takım yayınlarla aman akraba ile evlenmeyin, doğan çocuklar sakat oluyor diyor. Halbuki dini kaynaklara bakın, süt emen çocuklar birbiriyle evlenirse çocuklar mutlaka sakat olur. Bunu söylemiyorlar. Süt kardeşiyle evlenmeyi serbest bırakmışlar. Doğan çocuklar buradan sakat oluyor. Süt çatışması var. Aynı minerali, aynı özelliği beraber almış oluyorlar. Evlenince doğan çocuklar sakat oluyor. Süt kardeşliğinden meydana gelen sakatlığı söylemiyorlar. Akraba evliliğine sataşıyorlar. Hiç alakası yok. Akraba ile evlenmenin hiçbir günahı yok. Akraba ile evliliği Allah yasaklamamıştır. Bir kimse amcasının kızını alabilir, dayısının kızını alabilir. Ne günahtır, ne haramdır, ne mekruh şey değildir. Ama süt kardeşiyle evlenemez, ebedi haramdır. Bu haramı helal hale çevirmişler, öbür taraftan akraba evliliğine savaş açmışlar. Akraba evliliği haram değil ki, günah değil ki. Süt kardeşten evlenmesi haramdır. Tam tersine. Bunu kimse dikkate almıyor. Aynı şekilde Allahu Teala Müslüman bir kızı, Müslüman bir kadını gayrimüslim bir erkekle nikahlanması yasaklamıştır. Hiçbir Müslüman kız veya kadın gayrimüslim bir erkeğin nikah altına gidemez. Yahudi ile evlenemez. Hristiyanla evlenemez. Amerikalı ile evlenemez. Fransızla evlenemez. Hristiyan olduğu müddetçe. Müslüman olursa amenna, bir şey denmez. Ama Hristiyan olduğu halde o Hristiyan erkekle hiçbir Müslüman kadın evlenemez. Ama İsviçre'den alınan medeni kanunla Allah'ın bu hükmünü de kaldırmışlar, helal kılmışlar. Şimdi isteyen, Türkiye'den isteyen bir kadın, istediği gibi ben Müslümanım dediği halde, Müslüman olduğunu söylediği halde Amerikalı David'la evlenebiliyor. Amerikalı çavuşla evlenebiliyor ve Allah'ın bu sınırını ve hükmünü çatır çatır çiğniyor. Bütün bu hadiseler işte Allah'ı bırakıp başkalarına tapınma anlamına geliyor. Allah'ın koyduğu yasakları kaldırmaya, Allah'ın serbest kıldığı şeyleri yasaklamaya hiç kimsenin hakkı ve selahiyeti olmadığını Müslümanların bilmesi lazım.